Evet, değerli başkanım, kıymetli arkadaşlarımız hoş geldiniz. Ben öncelikle teşekkür ediyorum. Davetimize nezaket göstererek katıldığınız için, meclisin çalışmadığı, tatil olduğu bir dönemde bu davete katıldığınız için ben çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah verimli, güzel bir toplantı yapma imkanımız olur.
Yani daha geniş bir ittifaka dahil olur musunuz? Yoksa işte Saadet Partisi, DEVA, Gelecek ve Yeniden Refah'ı da bu üçüncü yolda o şekilde mi gerçekleşir? Nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Siz de ifade ettiniz, elli artı bir gibi ucube bir sistem var. Böyle bir sistemde ittifaklar zorunlu. Biz bütün siyasi partilerle iletişim kanallarını olabildiğince açık tutarak ilkeler ve prensipleri ortaya koymaya gayret gösteriyoruz. Bununla alakalı bir yol arayışındayız. Yeni bir yol arayışındayız. Bunun için de bütün partilerle görüşeceğiz. Önümüzdeki dönemlerde daha somut cümleler kullanacağım ama benim kanaatim şu, seçimlere en erken bir buçuk yıl var gibi gözüküyor. iki bin yirmi yedinin ikinci yarısı seçim yılı gibi tahmin ediliyor. İktidar Partisi'nde böyle bir dönem dönem açıklamalar yapıyorlar. O tarihe kadar e, geri planda bu çalışmalar yürütülerek, mutfak kısmı dediğimiz kısımda bu çalışmalar yürütülerek ilkeler, prensipler, biraz önce bahsettiğim sorunların çözümlerle alakalı neler yapılabilir, bunlar konuşulursa Türkiye'ye daha faydalı işler yapabiliriz diye ümit ediyorum. Bugün Yeniden Refah Partisi ziyaretimiz olacak. Yarın DEM Parti heyeti bizim partimiz bir ziyarette bulunacak. Önümüzdeki hafta Anahtar Parti ile bir görüşmemiz olacak. Ee, yine e, İYİ Parti ile görüşmelerimiz olacak. Bütün siyasi yelpaze ile e, görüşmeleri yapıp en doğru e, ittifakı bulmaya gayret göstereceğiz. Ama ana bakış açımız üçüncü bir yol inşa etmek üzerine olacak. Bugün o komisyon e, elini değil vücudunu taşın altına koyarak bölgede neler olup bittiğiyle alakalı kamuoyunu doğru bilgilendirmesi gerekiyor. Hepimizin haber kaynakları var. Bir haber kaynağına bakıyorsunuz, e, çok sıkıntı yok. Orada bir e, dağılan nizamın, düzenin kurulduğunu söylüyorlar. Bir tarafa bakıyorsunuz, çocukların katledildiğini, insanların balkonlardan atıldığını görüyoruz. Burada bir şeffaf bir habere ulaşım ihtiyacı var. Yapılacak şey belli, çok net. Terörsüz Türkiye Komisyonu e, bir komisyon kuracak. Gerekirse elli bir vekilimizin hepsi bölgeye gidecek. Ne oluyor, ne bitiyor oradan şey yapacaklar, kamuoyunu bilgilendirecekler. O, o şekilde doğru değerlendirme yapılabilir. Bizim iddiamız şu: bölge ülkeleri ile oturup konuşursak biz bu sorunları çözebiliriz. Türkiye, İran, Irak, Suriye bir masanın etrafında oturmayı becerebilmeli ki bu sorunları görüşelim. Ama o masanın etrafında Amerika olursa, Rusya olursa, İsrail olursa bahsettiğiniz mağduriyetler gerçek manada olacak. O Amerika ve İsrail girince bu işin içerisine çözmek üzere değil, sorunları yönetebilmek, yeni sorunlar oluşturarak kendilerine alan açmak üzerine bir kurgu yapıyorlar. Bizim Türkiye olarak, İran olarak, Irak olarak, Suriye olarak bir araya gelebilmemiz Aciliyet kesbeden bir durum. Suriye'yi de ben konuşmalarımda sürekli ifade ediyorum. Bir an önce anayasanın yapılması gerekiyor. Bir an önce demokrasiye geçilmesi gerekiyor. Sadece siz de ifade ettiniz, Kürdün hakkı üzerinden değil, orada birçok e, insan yaşıyor, birçok grup var, birçok etnik grup var. Hepsinin özgürlüğüne ulaşabilmesi için Suriyeliler üzerinden e, bir yapının orada inşa edilmesi gerekiyor. Bizim itirazımız şu: eğer bir soruşturma varsa, bir e, belediyeler üzerinde bir temiz eller operasyonu yapılıyorsa, tabiri yerindeyse, tüm belediyeler aynı oranda masaya yatırılmalı. Herkese de eşit davranılmalı. Bütün dalgalar muhalif belediyelerine değil, ara sıra iktidar belediyelerine de bu dalgaların uğraması gerekiyor. Yeni yolu üç partile değil, daha fazla partilerle e, zenginleştirme. Yani yeni yol sembolik bir isim orada. Yani illa yeni yol çatısı altını kastetmiyorum. En başta söylediğim e, ittifak görüşmelerinde e, birçok partiyle e, bir orta yol bulup e, bu ittifakı genişletme gayretindeyiz. Şu an içinde ben e, arkadaşlarla bir aradayız. Yeni Yol grubunun e, bozulması gibi bir durumun e, söz konusu olmadığını görüyorum. Velev ki öyle bir durum oluştu. E, mecliste birçok aklı selim arkadaşımız e, Yeni Yol grubuna katılacaktır. Ama ben önemli katılımların AK Parti'nin olması gerektiğini düşünüyorum. AK Parti'deki vekil arkadaşlarımızın birçoğu vicdanen rahat değiller. Yani bunu yakinen e, görüyorum. E, buradan da kendilerine bir davet yapmış olayım. E, Yeni Yol grubuna özellikle AK Partili vekilleri davet ediyorum. Çok net gözüküyor ki şu an e, Siyonist sistem Amerika İran'a göz dikmiş vaziyette. Oradaki e, bir iç karışıklıkla İran'ı parçalamak istiyorlar. Oradaki sadece e, mevcut iktidardaki sistemi değiştirmek değil, İran'ı parçalara ayırarak İsrail'in karşısındaki tehdit e, olma e, tehlikesini ortadan kaldırmak istiyorlar.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Genel Başkan.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, ilerleyen zamanlarda yine görüşürüz.